Herkese merhaba arkadaşlar. Gözde ve Songül Cengiz'i kaçırıp görüntüleri polise göndermiş. Görüntülerde Tülay'ın ismi söylendiği için Tülay tutuklandı. Halil ve Zeynep her yerde Cengiz'i bulmaya çalışıyor. Halil Zeynep'in üzülmesine dayanamıyor, adeta Halil'in kalbi paramparça oluyor. Şeytan Gözde ve Songül'ün yaptığı kötülük Zeynep'i Halil'e daha da çok yakınlaştırıyor. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Tülay kalp krizi geçirecek ve hastaneye kaldırılacak. Tülay'ın kalbi durunca Zeynep gözyaşı dökecek. Halil Zeynep'in güçlü olmasını ve kardeşleri için ayakta kalması gerektiğini söyleyecek. Tülay'ın kalbi yeniden atmaya başlayacak. Halil bir an önce Cengiz'i bulmak istiyor. Halil Tülay'ın hastaneden çıktıktan sonra cezaevine girmesi durumunda belki de Tülay'ın ölebileceğini düşünüyor. Hakan Cengiz'in kız arkadaşıyla konuşacak ve Cengiz'in ortadan kaybolduğunu öğrenecek. Cengiz'in kız arkadaşı Cengiz ortadan kaybolmadan önce bir adamla konuştuğunu anlatacak. Hakan Cengiz'in kaçırıldığını anlayacak. Hakan durmayacak ve araştırma yapmaya devam edecek. Hakan kamera kayıtlarından Cengiz'in bindiği aracı tespit edecek. Zeynep ve Halil birlikte Hakan'ın söylediği yere gidecek. Halil ve Zeynep'in başına kötü bir şey gelmesin. Gözde ve Songül'ün yaptıklarını artık Halil öğrensin. Benim gibi düşünenler, Gözde ve Songül'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil ve Zeynep ormanda bir kulübe bulacak. Halil Zeynep'ten beklemesini ve Cengiz'i alıp hemen geleceğini söyleyecek. Cengiz, Şahin denilen adamdan kaçacak. Halil kulübenin boş olduğunu fark edecek. Şahin silahla ateş edecek. Zeynep Halil'in vurulduğunu düşünecek. Ama yaralanan aslında Cengiz olacak. Şahin Cengiz'in öldüğünü söyleyecek. Bakalım Halil Fırat, Tülay Aslanlı'nın masum olduğunu nasıl ispat edecek? Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.